Hepinize merhaba. <clears throat> Buraya rastgele bir kişi çizdim, onun hiçbir alakası yok. Bugün yine size çok önemli bir şeyler anlat. Hatırlıyor musunuz? Ben demiştim ki size tarih sınavı var. Açıklanmadı yine. İki kez üst üste açıklanmamıştı. Ve ben çarşamba günleri size böyle matematik anlatmıştım. Bugün de canlı yayındayız. Yine açıklanmadı. Bugün çarşamba değil ama. Yarın, bugün salı, yarın çarşamba, yarın kimya var biliyorsun. Bugün yani yarın çarşamba tarih hocası artık geldi. Artık ne yapacağım? Bacaklarını mı kapanacağım? Dua mı edeceğim? Dinim üstüm senin üzerine. Al hocam mı diyeceğim? Ne diyeceğim bilmiyorum. Ama sövecek belli. Çünkü arkadaşım ben o sınavdan çok kötü bir not çektim. Ha, not vermeyeceğini biliyorum. Not vermezler. Adam haklı. Şunu biliyorum. Rezillik çıkmasın ya. Adama çok büyük hayal kırıklığı yaşatmışımdır belki. Bilmiyorum. Belki de yaşatmamış. Belki de ümidi yoktu bende. Ne bileyim. Ama ben böyle bir yükümlülüğü hissediyorum kendimde. Böyle bir kendim... Neyse, bugün böyle bir soru var. 8x kare klasiktir. Ha, şunu birazcık daha bir saniye. 8x kare 5x eksi 15. 8x kare 2x. Bak tekrar söylüyorum. 8x kare artı 2x eksi 15 değil mi? Biz ne yaparız genelde? İkinci dereceden denklemlerde. İşte gideriz parantezlerini alırsın falan filan. Bak o İngilizler var ya, çok zeki herifler bak. Bizde hiç öyle bir şey var mı? Var. Onları da yapıyoruz. Ali Nesin çıkıp anlatıyor da o da çıktı işte. Onun da tuttuğu insanlar çok yanlış. Onu da sevmiyorum. Ben en iyisi. Benim en iyi kişiliğim matematik hocamdır. Kendi matematik hocam arkadaş. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Buradaki soru factorization, function. Yani İngilizler yine bir şey uydurmuş. Yeni bir kelime, yeni bir şey. Ha, bizde anlamı iki kelime olsa da onlar da bir kelime olarak geçiyor. Yani çarpanlarını ayırma. Yazıyorsun yani math equals, bak mesela ben konuşamam. Math Olympi equals işte questions. Bir şeyler yazıyorsun, ondan çıkıyor. Neyse, bugün ne yapacağız? Bu 8x var ya, bu 8x'i ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Şimdi 8x. Normalde mesela x kare olsaydı xx ayırırdım. Daha kolay olur. 8x olunca çarpanlarını ayıracağım. Ha, şöyle yapabilirsin. Bunu bunu çarparsın 120. 120'nin bölenlerini alırsın ama mesela İngilizler onu bulmuş. Ben de bunu buldum. Yani her türlü her insanın farklı bir türü var. Ben bunu buldum. İngiliz onu bulur. Amerikan onu bulur. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl ayırırım? 4 ve 2 olarak ayırırım. Hayır. Ha, yanlarını x eklemeyi sakın unutma. Şimdi şöyle düşünebilirsin. Neden bunu yapıyoruz? Şimdi çarpan ayırmak ne demek biliyor musun? X'in de ayrı ayrı bölenlerini alıyorsun. Mesela 2x çarpı 4x. 2'ye 4 zaten 8. X x x kare. Değil mi? X x x kare. Şunu birazcık daha. Ha. Şimdi arkadaşım önemli olan bir de bu kısım var. Bunların bölenlerini alacaksın. Diyeceksin ki mesela eksi 3 olmaz. Eksi 3'e 5 olmaz. Eksi 5'e 3 olacak. Eksi çarpmayın. Ne diyeceğim? 3'e eksi 5. Peki ne yapacağız? Çok basit bir denklem. Bak buraya var 4 var. Buraya ne var? 3 var. Buraya ne var? 2x var. Buraya ne var? Eksi 5 var. Aldım bunu. Aldım bunu. Ne alacağım? 4x artı 3. Bunları topluyorsunuz. Çıkarıp ya bir şeyler yapmıyorsunuz. 4x 0. Bak bu tarafta 2x var. Bu tarafta ne var? Eksi 5 var. Ha. Bundan sonrası da bebek işi ya. Yani eksi 3 bölü 4, diğeri de 5 bölü 2. Yani çünkü karşıya atıyorsunuz. Arkadaşlar bunları anlatmama gerek yok zaten. Şu tarafı siz de biliyorsunuz. Bunları ben yapmama gerek yok. Yani ilkokul matematik bilgisi bu da. He, görüşürüz.